Bugün merhaba arkadaşlar. Baba bugün biz ne? Arkadaşlar bunu ben nasıl aldığımı anlatayım mı?
Tamam. Nasıl aldığını anlat.
Arkadaşlar biz annemle BİM'e gittik. Sonra bunu gördük. Çok pahalıydı ama annem beni sevdiği için aldı.
Hı hı.
Ya boş ver. Boş verin arkadaşlar.
Tamam. Şimdi açmak mı gerekiyor onu?
Arkadaşlar açacağız.
Onu açılıp arkadaşlarımıza, yani bizi takip eden takipçilerimize içinde ne olduğunu göstermek mi istiyorsun?
Evet. Arkadaşlar ben makas alıp geleyim.
Bir saniye. İstersen ben bakayım. Belki de ben açarım.
Bak aç, cilt burada baba, cilt.
Nerede?
Baba cilt şurada.
Bakayım. Aa evet, cırt buradaymış arkadaşlar. Gerçekten de burada bir cırt var. Sıkı tut Meva. Belki ben açmayı başarabilirim. Evet, başardık sanki.
Arkadaşlar başardık. Açıyoruz. Arkadaşlar anne bebek oyuncağını açtık. Biz oradan bebek oyuncağı almıştık.
Evet Mevacığım, peki seninki yüz yuvarlak bir top gibi değil mi?
Annem açıyor. Onu açtı. Evet, bu benim oyuncağım.
Hello Kitty'li.
Ah, bir tane daha katman var.
İki tane mi yapmışlar?
Loy Splash gibi değil mi arkadaşlar? Bunun cilti nerede?
İstersen yine cırtını göster, ben yine aç.
Ah bak bantı var, bantı var arkadaşlar.
Ha arkadaşlar, bantı varmış bu sefer de.
Bu sefer de bantı varmış. Kolay yapıştırmamız için.
Evet, istersen bantını ben tutabilirim. Ben tuttum.
Acaba içinden ne çıkacak arkadaşlar? Onu merak ediyor musunuz?
Evet. Aa, içinden bir top çıktı.
Arkadaşlar şu çöplerimizi şuraya alalım. Ah bant.
Maşallah, çok iyi yere koydun çöpleri.
Arkadaşlar bant.
Yine mi bir bant?
Gene bant.
Ama çok bant yapmışlar. Bir tane mi yoksa birden fazla? Aa, bir taneymiş. Açtı. Oo, içinden bir sürü şey çıktı galiba.
Arkadaşlar size göstereceğim.
İstersen buraya koy. Buraya koy. O kadar uzağa koyma. He, oradan alıp tek tek mi koyacaksın? Bir göster bakayım.
Arkadaşlar bir tane oyun çıktı.
Evet, bir tane mavi renkte bir oyun hamuru.
Bir tane de kalıplar çıktı.
Aa, bunlar ne? Bunlar kalıp. Oyun hamuru T harfi. Bir tane de
Arkadaşlar bir tane böyle bir turuncu hamurumuz var.
böyle bir kalıp. Evet, turuncu bir
İki tane şeker.
hamurumuz. Bakayım, şekerleri de göster.
Arkadaşlar iki tane şeker.
Oo, şekerler Hello Kitty'li şekerlermiş gerçekten.
Arkadaşlar bir tane böyle bir çanta.
Nasıl?
İçinde bir tane minik bir eşya koymamız için.
Bitti mi? Çantayı da buraya koysaydın.
Kay baba.
Evet arkadaşlar, böyle böyle bir şey.
Bunlar böyle çıktı. Arkadaşlar ben de diyorum ki geldiğimizden beri. Aha arkadaşlar en sevdiğim şey çıktı. Skittle.
Ha, Hello Kitty'li mi?
Arkadaşlar bir tane de şöyle bir şey çıktı.
O ne?
Sizinle birlikte yapalım mı?
Anahtarlık mı?
Şey. Arkadaşlar sizinle birlikte bunu yapalım hadi. Madem video çekmişiz.
Tamam.
Yapalım.
Aa Meva, bu şey popit anahtarlık mı?
Popit anahtarlık.
Aa evet, bu küçük popitli bir anahtarlık.
Şuraya bunu takacağız arkadaşlar. Baba bize lütfen takma yerini gösterir misin?
Tamam bakalım. Takma yeri neresi bunun acaba?
Şurası olabilir mi?
Orası olabilirdi ama orada hiç nasıl takacağımız belli değil. Ha, şuranın içine mi takılıyor? Aa, buldum galiba.
Ben de sen.
Dur dur Meva dur, arkadaşları abonelerimiz görsün. Şu küçük halkayı çıkartıyoruz. Çıkarttık şöyle. Çıkarttık. Bu küçük halkadan açıklık var. Bu açıklıktan yararlanarak onları birbirine birleştireceğiz. Al istersen sen böyle tut, çek, ben onu takacağım. Beni çekme sakın şöyle.
Elini çekiyorum. Seni çekmiyorum.
Bak şu açıklıktan şöyle.
Arkadaşlar babamı çekiyorum ben.
Evet, şimdi bunu da böyle yapıyorum.
Arkadaşlar ben babamı çekiyorum.
Heh, al bakalım.
Arkadaşlar içinde başka bir şey var mı? Arkadaşlar burada bir tane daha bant.
Evet.
Kafayı yiyeceğim.
Evet. O zaman şimdi ne diyoruz?
Arkadaşlar size bunlardan nasıl yaptığım, bunları hadi birlikte tek tek dizelim.
Tamam. Şimdi ne çıktığını gösterdik ya arkadaşlarımıza. Ne diyoruz şimdi?
Arkadaşlar ilk önce size
Ama Mevacığım o çok uzun sürer. İstersen o başka bir videonun konusu olsun. Ne diyoruz arkadaşlar?
arkadaşlar
Görüşmek üzere diyoruz. Bu bizim popit anahtarlığımız. Ve ne diyoruz Meva?
bye bye.
Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın diyelim mi demeyelim mi?
Arkadaşlar size bir tane daha bir şey de söyleyeceğim.
Sen bilirsin ya. Kızım videoyu kapatıyorduk, bitiriyorduk.
Arkadaşlar acaba bu çantanın içine ne koyabiliriz? Siz onu merak ettiyseniz like atın.
Ha.
Onun devamını çekeceğiz. Ve bizim sabah da tiyatroya gideceğiz.
Tamam.
O yüzden o zaman <laughs> video çekemeyeceğiz. Belki oradan gelince çekebiliriz.
Belki tiyatro videosu çekeriz.
Aa, olabilir arkadaşlar ama orada telefon yasak.
Olabilir. İçeriye girene kadar.
Evet arkadaşlar. İçeriye girince videoyu kapatırız.
Evet. O zaman şimdi vedalaşma zamanı. Görüşmek
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.